Hayda.
Antik mimari dokusu içinde yaşayanları ile açık hava müzesi görünümlü Şirin Kent, nostaljik yolculuğa çıkanların yeni adresi, Beylerin Pazarı, Beypazarı. Tarihi doku, yaşanmışlık hala devam ediyor. Anadolu'da tek bir ilçede, Beypazarı'nda. Tarihi İpek Yolu üzerinde 1320'li yıllardan bu tarafa, dededen toruna, Han Otel'den şimdilerde Beypazarı'nın gözdesi Beypazarı İpek Yolu Konağı'na. Beypazarı İpek Yolu Konağı, güler yüzlü hizmeti, sağladığı konforla birlikte Türk misafirperverliğinden ödün vermeden mükemmeli arayanların tercihi olma kararlılığını başarıyla sergiliyor.
Haydi bulgur kaynadır.
Tesisimiz merkezi ısıtmalı olup yer döşemeleri ahşap parkedir. Dış cephede ses ve ısı yalıtımını sağlayan mantolama, oda duvarlarında ise taş yünü uygulaması yapılmıştır. Odalarımızda klima, minibar, 24 saat sıcak su, uydu yayınlarının izlenebildiği televizyon, sınırsız internet, tam ortopedik yataklar, telefon, her türlü ihtiyaca uygun hijyenik banyolar, saç kurutma makinesi, konforunuz için düşünülmüş her şey bulunmaktadır.
Bizde adet
Pınar ürünleri ve yöresel Beypazarı ürünlerinden oluşan açık büfe, kahvaltı da Beypazarı İpek Yolu Konağı'nın vazgeçilmezlerinden.
Güzeli ağladı.
Biz tarihiz, biz kaliteyiz, biz nostaljiyiz, biz sizlerin hizmetine talibiz. Biz markayız, marka olmaya devam edeceğiz. Beypazarı İpek Yolu Konağı, Eski Hükümet Caddesi numara 1. Rezervasyon telefonu 0312 762 27 22 Beypazarı, Ankara.
Başımı da yesin anam bu
Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır ve daima hatırlanır.